Evet, P L U P olarak ne yapıyoruz? Kısaca ondan bahsedeceğim. Dijitalleşme dönüşümünde görünürlüğünüzü arttırmak için, işlerinizi kolaylaştırmak için her türlü desteği veriyoruz diyelim e-faturalarınızda. Klasik, klişeleşmiş kalıpların dışına çıkarak size özel modüllerle, bir telefon uzağında olan desteklerle fatura süreçlerinizi, irsaliye süreçlerinizi hem hızlandırıyoruz hem de kolaylaştırıyoruz aynı zamanda. Bununla beraber bugünkü konumuz P L U P KEP İ K çözümü nedir? İ K'larımız maaş bordrolarını hazırlar, çalışanlarımıza bunları tebliğ eder, tebellüğüne dair birer ıslak imzalarını alır. Ee, takdir edersiniz ki tecrübelerinizle beraber on on beş çalışanlı KOBİ'lerimizden tutun daha büyük şirketlere kadar bu bir zaman, iş ve para kaybı olmakta. Özellikle büyük şirketlerde birçok şubesi varsa ya da farklı şehirlerde şubeleri varsa, yine home office, uzaktan çalışma, hibrit gibi sistemler üzerinden çalışılıyorsa bunların toplanması, dağıtımı, imzaların alınması, arşivlenmesi ciddi bir iş yükü ve neredeyse bazen yapılı imkansız hale geliyor. Peki e, kanunen biz bunları da elde bulundurmak zorundaysak işte KEP çözümü burada geliyor. Ee, E-tebligat sistemi üzerinden kayıtlı elektronik posta adresine personelinizin oluşturuyorsunuz. Bordronuzu bir tıkla gönderiyorsunuz. Personeliniz kontrol ediyor. İtiraz varsa güncelleniyor, düzeltiliyor. Yoksa yasal süre içerisinde otomatik olarak sisteme ıslak imzalı, aynı fiziki ıslak imzalı maaş bordrosu gibi düşüyor ve siz artık işinizi yapmış oluyorsunuz. Sadece bir tek tıkla e, kanunen geçerli bir belge arşivinizde bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.